Round got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', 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 wobbin. When I come around.
Herkese günaydın millet. Saat 5. Daha yeni uyandık sayılır. Bu arkadaş uyuyor zaten, bu iptal.
Bunu boş ver.
Doğan'layız. Doğan'la şimdi karakola gideceğiz. İfade verecek. Motor çalınmış bilmem ne. Onları halledeceğiz. Bakalım karakolda artık polisler bize ateş mi eder? Biz mi onlara ateş ederiz bilmiyoruz yani.
Polisler yanımda sirenler.
Neyse hafif hafif çıkalım. Siz de izlemeye devam edin. Bye. Cuma günü izlersin. Merhaba de.
Merhaba.
Hadi biz çıkıyoruz. Evet şimdi gençler az önce bir hayranım, minik bir hayranımla tanıştım. Çok mutlu oldum. Sizi de artık görmek istiyorum gençler. Görürseniz gelin atlayın sarılın boynuma. Abim abim canım abim deyin. Bağırın.
Kolay gelsin.
Oo. Güneş güneş güneş. Güneş çok fazla var ya. Moruk. Oğlum kendimi çok tuhaf hissettim yemin ediyorum. Hani eyvallah bak eskideki hayranlarımı falan da hatırlıyorum bilmem ne ama bu biraz tuhaf geldi. Çocuk şimdi moruk kendini vlogda izleyecek. Vay be. Neyse. Güzel araba.
Benim aracım ha. Söyle de.
<laughs> Niye bilmiyoruz. Şöyle eziyet çekiyoruz.
Benzini yok.
Neyse gençler biraz yol aranızda yokuşu sevmeyeniniz yoktur ya.
Benzini yok.
Moruk baksana. Akıyor ya, akıyor yemin ediyorum.
Manzaraya bak manzaraya.
Tertemiz. Gençler. Manzara iyi ama moruk 150 derece be burası.
Komple. <laughs>
<laughs> Dünyayı alıyorum. Ya. Moruk şimdi biz bu yokuşu geri mi çıkacağız? Bana bunu söyle, ben yarı yoldan döneyim bak. Hazır şeyim yok. Fazla mesafem yok. Cidden bu yokuşu çıkacak mıyız?
İstemezsen çıkmayız ya.
Ne yapacağız?
Sağdan devam edeceğiz Şirne'ye.
İyi. Ama <laughs> gel.
Oradan otobüs.
Tamam. Çok mutlu oldum. Otobüs varsa güzel.
Senin aklında para vardı değil mi?
Benim akbilim yok.
Benim akbilimde.
Senin akbilin Emre'de. Ben almadım onu. <laughs>
O zaman kanka <laughs> üzgünüm, çıkacağız.
Ben yürüyeyim mi?
Bu yokuşu.
Abi bu yokuşu.
Ha.
Moruk <laughs> deme lan öyle. Moruk çok üzüldüm. Buradan inilir mi çıkılır mı ya? Ya gençler Bilecik iyiydi değil mi? Hani Bilecik'te moruk bir minibüs anladın mı?
Yokuş yok, bir şey yok tabii.
1.25 lan her yer. Karakol kanka 1.25. Yürü lan yürü. Yürü. <laughs> Öleceğiz amına. Lan bir vlog çekeceğiz. <laughs> Onu çekemeden bunu yayınlayamadan. Oh.
Rahat ol, sana çarparsa ben alırım. Vlogumu da alırım, her şeyini alırım, ben devam ettiririm.
Kanka montajı nasıl yapacağım?
Öğrenirim.
<laughs> Çok zor. Ben öğrenene kadar canım çıktı.
Ya oldu.
Oh yoruldum. Oğlum. Arkadaşlarınıza inanıp da 20 dakikalık yol deyip
Kanka 20 dakikadan fazla sürmedi bu.
yarım yarım saattir sizi yürüten arkadaşlarınız varsa onlarla arkadaş olmayın. Size en büyük tavsiyem. Bunu yapmayın yani gençler.
Saat 4:37'de biz evden çıktık be.
Yoruldum. Şu an büyük ihtimal rüzgardan dolayı sesimizi almıyor. O yüzden gençler bay bay. Gençler son olarak karakoldayız. Bekliyoruz. Burada böyle. Yoruldum. Evet gençler şu an polis karakolundan çıktık. İnanılmaz eğlendik.
Çok, çok eğlenceliydi ama ya.
İnanılmaz güldük. Olduğumuz yere geri döndük. Şu güzel götlü arkadaşımız uyandı.
Terbiyesizleşme lütfen.
Sus lan.
Saygısızlık yapma.
Konuşma.
Erzurum götü en şahane götü.
Konuşma.
Ne çalalım o zaman?
Buldum sandım ilk defa aşkı senle. Gülüşünle gülerdim, gözyaşınla ağlardım. Hani bu aşk sürecekti mahşere kadar. Neden böyle değişti?
Aa,
Beni kimlere değişti? Yazık diyemem ki geçen günlere.
çıksana.
Mutluydum seninle.
Ah, unutmaya gücüm yetmez. Öleceğim derdinle. Devamı sizde.
Yalan diyemem ki geçen
Günlere mutluydum seninle. Ah, unutmaya gücüm yetmez. Öleceğim derdinle. Bana kamera lazım. <laughs>
Sen kamera görünce tribe giriyorsun.
Aynen kanka. Kamera duyunca.
Merhaba, ben de göreyim tribe gireyim.
<laughs>
Olmuyor bir şey. <laughs>
Kanka ben şimdi hani seyircilerime kaliteli içerikler sunmak amaçlı. Tabii.
Gaza geliyorsun.
Tabii tabii. Gençler, arkadaşınızın evinde şöyle bir koleksiyon varsa, sen tut bizi.
Aa.
Beleşçiler. Dur ben de.
Ver ver bize de ver.
Benim parfüm koleksiyonum değil mi o?
Yok be.
Aa, bizim lan.
Oha saçmalıyorsun.
Biz getirdik bunları. Sikeyim mi kanka?
Sıkayım.
Sıktım ben kanka. Eyvallah.
Sıkayım mı?
<laughs> Sikeyim mi kanka?
Ben siktim, sıktım ben. Çoktan sıktım ben.
Tamam.
İyi o zaman. Şunu alıyorum ben.
Ne aldın?
Bir de kanka bizim ne var kaldı? Bavul.
O zaman bunu sana bavul ben alayım.
Tamam.
Beni terk ediyorlar.
Hadi Allah'a emanet ol, dikkat et kendine.
Yo, sen de geliyorsun lan.
Tamam hadi.
Kamera sende kalabilir.
Tamam.
Yok, kalamaz.
Kalır.
<laughs> İzin veremem böyle bir yalana.
Kalmaz mı?
Maalesef. Bu hiçbir şeyimi unutmadım.
O zaman bir bye deyin de çıkalım.
Bye.
Bilmem ayıp.
Merhaba deyin. Sen de de.
Selam.
Hello motherfucker.
Ah.
Evet, onu ben yaptım.
<laughs> Yo yo
<laughs>
Orayı kesmem lazım.
bitches. <laughs>
Orayı kesmem lazım.
Yo bitches.
Düşüyordum amına.
Yo yo bitches.
Ya moruk oğlum. Harbi çok değişikler ya.
Yo yo bitches diye selam mı olur aga amına?
Yo bitches.
Hayır.
Yok öyle değil. Yo yo bitches.
Yo yo bitches.
Kaç para?
Telefon ötüyor.
Al tut şunu.
Ben bakarım.
Sen bunu tut.
Sen bunu tut lan.
Gel abi.
Yavşak nasıl
Sen bunu tut.
Lan oğlum.
konuşuyorsun? Dursana.
Herkes birbirine girdi anasını satayım.
Bak. Tuğba aradı seni açamadım.
Bravo.
Samet abi de aramış açamamış.
Yok, o çok oldu.
Öyle işte. Bizim tayfa bir değişik stil ya.
Sizden değişik.
Konuşma la.
Bunda ne var lan? Dur bak bunda ne var? Bunda ne var?
Hatırlıyor musun onu?
Zeki Müren de bizi görecek mi? <laughs>
İlk ne ya moruk ne tribe sokmuştu bizi ya.
Bunda ne var lan? Bunda ne var?
Kanka.
Satırı matırı alıyor böyle kamerayı mamerayı yapıyor.
Hatırlıyor musun? Eskefem'de senle beraber onu yapmıştık ha.
Bunda ne var lan? Bunda ne var? Bir koyduk. <laughs>
Ya moruk onlara oturup anladın mı? Bir ara izleyelim eski FM'deki videoları.
Eski falan fena ya.
Efsaneydi o videolar. Hani hala duruyor, ben hiçbirini silmedim.
Allah Allah.
Ben hani pantolonu falan indiriyorum, donunu gösteriyorum falan herkese.
Bunların hepsi vlogta çıkacak biliyorsun değil mi?
Ya gitsin baksınlar moruk.
<laughs>
Masaya falan vuruyor ya. Masa falan kırılıyor.
Hani bizim moruk kimseden korkumuz yok.
Yanlış anlamayın yani. Bir koyuyor çatlıyor, dört ayak kırılıyor.
Hani korkumuz olsaydı zamanında o videoları çekmezdik.
Öyle kardeşim.
Tut bir tut. Bunu bir tut.
Çekimi yapayım diyorsun.
Halledim diyor.
Olunca çekiyor.
Geri zekalı lan amına koyayım. Basıyorsun tuşuna çekiyor, basıyorsun tuşuna duruyor amına koyayım.
<laughs> Benim makinem mi olur?
Köle. <laughs>
Neyse
Kanka
Köle amına koyayım lan.
bin malı ne beklersin ki?
şimdi bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Birazcık iradesi olsun lan, biraz daha iradesi olsun.
Kardeşim.
Bir çekeyim mi diye bir sorsun.
Kardeşim bak sizin yüzünüzden. Bak sizin yüzünüzden balıklar, tamam mı? Geri zekalı imajına bürünüyor.
Bak. Oğlum balıklar zaten geri zekalı.
Bak.
3 saniye hafıza mı olur amına koyayım?
Moruk balıklar kadar bak. Ay bak şöyle bir.
Adamlar o yüzden hiç gelişememiş, anladın mı işte?
Bak şöyle bir.
Her yeri su görmek ki mazereti.
Kanka şöyle bir stil olamaz. Ben niye yüzüyorum?
<laughs>
Ben niye yüzüyorum? Sürekli moruk insan kendine bunu sorar. İnsan böyle yaşar mı? İntihar eder amına koyayım.
İşte onlar o yüzden insan değil, balık.
Ya moruk boş ver işte hani anladın mı? Hayvanları ezmeyelim. Onlarda omega 3 var ya.
Omega 3.
Omega 3.
Omega 3 amına koyayım.
Omega 3 var onlarda.
Omega 3. O zaman bu vlogun başlığı Omega 3 olsun.
<laughs> Aynen aynen.
Omega 3.
Balıkların aklı vardır omega 3.
Şimdi benim anlamadığım şey şu.
Bak balıklar bize zeka veriyorsa balıklar niye geri zekalı?
Balık, bak balık size zeka veriyorsa balıklar niye geri zeka? Aynı soruyu soruyorsun.
Aynen. Şimdi
Anladım.
Bir de aynı anda sordunuz. Ödül mü istiyorsunuz?
bilene moruk bir dakika ödül vereceğim moruk bilene.
Vallahi bilmiyorum.
10 lira hesabına atacağım.
Bilemiyorum. İnsan kendi eksik olan şeyi arar. Ben o yüzden hiç balık yemiyorum.
Gel gel hadi gel.
Sen yiyor musun?
Ha?
Hadi gel.
Yok kanka.
Sen hiç balık yiyor musun? Sen balık seviyor musun?
Ben çok değil ama yerim.
İnsan kendinde eksik olan şeyi hep ararmış kendisi.
Ben de balık mı eksik?
Yok zeka.
Öyle çok yani aramam.
Bir de balığın başka bir özelliği daha var, biliyor musun onu?
Ne?
Dalga büyütüyor.
<laughs>
Denizde oğlum, denizde. Oha, yanlış anlıyorsunuz ama ha.
Oho, siz ne anlıyorsunuz ya?
Kardeş ayıp ediyorsunuz şimdi. Denizdeki dalgayı büyütüyor. 2 metre 3 metre falan yapıyormuş dalgayı.
Kanka biz niye caddeden yürüyoruz moruk?
Bilmiyorum da. Şunu al benden baba, kolum ağrıdı.
Kaldırımlar bizim için değil. Ver.
<laughs>
Ver. Ah. Bu moruk şeyde çok uğraşacağım. Bunu çok kesip biçeceğim. Çok üzüldüm şu an.
Kesmek bitmek güzel bir şey kardeşim.
Ah.
Ama neyin kesilip neyin biçileceğine de bağlı tabii şimdi.
Var mı gençler son söylemek istediğiniz herhangi bir şey?
Yo yo bitches.
Doğancım.
Yo bitches.
Fuck you motherfucker.
<laughs> Ben bir ne yapacağım şimdi kamuflajla sen de gitmiş mont giyiniyor ya.
O değil mi? Aynen o değil mi?
Kardeşim ne mal adamsın ya.
Hayır bu havada gitmiş mont giyiyor.
Mal.
Al lan şunu. Al.
Mal.
Şş, al şunu, al şunu.
Ben mi?
Al taşı şunu hamal. Amına koydum Kamil.
Hamal.
Köle lan bu köle.
Mal ya.
Ya oğlum hakaret etmeyin lan.
Salak amına. Konuşma, neyine hakaret hakaret edilmeyecek bir tipin yok.
Kardeş ya gel moruk, bırak şunu gel ya.
Hakaret edilmeyecek bir tipin yok.
Sen bir şekil kardeşim. Kanka bu ne ayak ya?
Adama bak. Kamil ya, duymasın da.
Moruk. Ağır keko moruk.
Aramızda kalsın da geri zekalının önünde gideni bu, anladın mı?
Aynen moruk, ben de öyle duydum bir yerlerden.
Ben hala buradayım ha.
<laughs> Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Şok oldum.
İnanamıyorum. Şok şok
Kardeşim özür
Ben şok,
şok.
dilerim.
ben vefat.
Kanka biz senin arkandan konuşmak.
Oğlum şop lan bu, şop bu gerçek değil şop.
Dur dur. Dur ben önden gideyim, siz arkamdan konuşun hadi.
Tamam.
Ha tamam. Geri zekalı oğlum ya. Hayır arkaya baksana bir de şunun arkasına bak, götü yok bir şey yok. Bunlar...
Dur kanka bir saniye.
Ne oldu?
Orayı bipleyeceksin değil mi?
Aynen. Dakikasını unutmazsam bipleyeceğim kardeşim.
Nasıl?
Ve burayı da koymayacağım.
Güzel. İki laptopunuz da bende lan. Derdiniz ne sizin?
Kardeşim
Kardeşim.
Bir dakika, kamerayı alabilir miyim?
first class var lan.
Kamerayı alabilir miyim?
<laughs> Al.
Lütfen kardeşim. Rica ediyorum kardeşim. Böyle şey olur mu?
Tekrar alabilir miyiz? Tam duyamadım sözleri. Evet dinliyorum.
Kardeşim biz seni var ya.
Sen var ya o kadar delikanlı bir adamsın ki.
Peki bu laptopum bende diye mi?
Hayatımda tanıdığım. Estağfurullah. Laptopum sende miydi ki?
Yani evet.
Hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum bile.
Yani evet.
Hayır hatırlamıyorum laptopumun sende olduğunu.
Yani evet.
Bir saniye bana bir verir misin?
Evet.
Bir saniye bana verir misin?
<laughs>
Ne?
Bak bir saniye şu bak ver.
Ne?
Kardeşim. Benim laptopum bende. Senin amına koyarım. <laughs> Ayık ol.
Ama 3 çift ayakkabım var.
Kardeşim 25 lira al, 5 para etmez amına koyayım, yenisini alırım.
Ay 25 lira diyor musun sen?
Kanka bir dakika bir dakika, şimdi 25 lira 5 para etmez diyorsun, bizden 5 lira borç istiyorsun, nasıl olacak?
Kanka saç kestireceğim.
İşte
Ama ayakkabılar 5 para etmiyor ki.
ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben böyle bir şey 3 maymun.
Bu ne? Bu ne kahpelik ya? Bu nasıl bir şey ya? Nasıl YouTuber'sın kardeşim sen?
Ben delikanlı bir YouTuber'ım.
Sen
YouTuber. <laughs> YouTuber.
YouTuber olduğuna bile inanmıyor ki abi.
Söyleyemedi.
<laughs> Ben o bile olamam mesela.
Ya kanka daha para kazanamadığım için YouTube'dan. O yüzden kendime YouTuber
Yalan.
Geç bu işleri geç.
demek.
Yalan, yalan. Ben biliyorum.
Banka hesabında 1 milyon doları var. Siz izliyorsunuz, onlara ona para geliyor.
Nereden?
Yalan söyle, inanmayın buna.
Kanka aşağıda Yunus var, soldan gir.
Aşağıda Yunus varsa Yunus var, Allah Allah, ne yapalım şimdi?
Ya Yasin Yunuslar moruk. Biz de vlogger'ız burada, basınız amına koyayım.
Ya.
Başka bir yerinden soluyorsun burayı.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Çek elini ayağını, sikerim ben abi.
Ne haber lan?
Moruk kolum uyuştu.
Sen ne yapıyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Sen ne yapıyorsun? Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ver kanka.
Selamünaleyküm.
Elim terli.
Zaten bunu tanıyorsunuz.
Çok terledim moruk, yaklaşma.
Ben de çok terledim.
Bu insanlar...
Kendini tanıt.
Oğlum hayırdır lan?
Tanıt kendini.
O kadar yakından çekme, çok tipsin.
Dayı çek beni oğlum, ondan beni kurtar ya, o nedir harbiden ya?
Neyse moruk dur biraz dinlenelim. Devam ederiz, çok yorulduk ya.
Kamera çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Millet yanlış anlayacak. Millet yanlış anlayacak.
Gel buraya gel.
Oğlum dünden kaldı.
Lan yürü önümden kaldırıyorum.
Ya oğlum millet yanlış anlayacak şimdi.
Ulan şarj bitiyor be.
Beyler, Osman abi diyor ki bağırmadan gitsinler, gelirsen var ya dedi.
Neyse gençler görüşürüz, dikkat edin kendinize.
Bu kadar.
Ne olur?
Siz anladınız.
Abi Allah'a emanet ol.
Tutsana bir şunu. Ben nereye?
Allah'a emanet ol abi.
Gidiyoruz.
Lan ne dünden kaldırıyorsun? Gel öldürelim diyorum şunu.
Diyorsan ben niye tutuyorum bunu?
Ya gidiyoruz ya.
İndir sen de şunu. Lan indir şunu.
Kardeş hadi kapandı kapandı burası.
Oğlum indirsene şunu.
Şş, bir dakika.